Dostlarım, Anadolu'nun yeni bölümüne hoş geldiniz. Sponsorum Dijipin'den güvenle, indirimli ve hızlıca alışveriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda Metin ikiye kayıt olmak istiyorsanız da aşağıda linklerimiz mevcut dostlarım. Oralardan halledin. Size zahmet.
Başlayalım.
Dostlar bir de Razo geldik hemen. Kivi kardeşimiz de yüz level üstüymüş. İlk Razo'muzu da atıyoruz. Ee, bizim ateşimiz birazcık fındık bozmuştuk. seksen ateşimiz var. Bunun ateşi varmış zaten sur olduğu için. Ben mat taşı temizleme işlemini yapacağım. Dostlar buradayken bir de görev kitabı görevlerini de yapıyoruz bu arada. Arama camı geldi ya ayaksi. Çok inanmıştım simya geleceğine. Yine kor geldi bu arada. Alev hayaleti falan diyor. Dur bakayım bitebilirse. Bu dış yakın korlar biter de şey bitmez ya. Hayaletler, uzakçılar. Uzakçıları keseyim de belki bir tur daha bitiririz. Ee, deneyeyim hemen. Ama slot çıkacak bir o da kalmadı ki. Ne mat kaldı ne altın dişli çark kaldı. Bitirdik yani Razo'yu. Görevleri kolay hallettik arkadaşlar. Zor görevler geldi. O yüzden kolay hallettik.
Bir saate
Dostlar taht odasına geldik. Razo'nun inine indik şimdi. Ee, Sura kardeşim çekiyor şeyleri, slotları. Zımbırtılarımızı basalım. Şöyle zım çok bir zımbırtım yok. Zımbırtılar hep V S'lerde falan tükettim. Biraz balığım var aslında. Razo'yu bir şöyle kesmeye. Kırmızı kurtumuzu da basalım tabii ki. Şöyle bir kesmeye çalışalım. Levelimiz zehir kanamaya yetiyor mu? Bu arada Razo gelmemiş galiba. Geliyor mu?
çekeceğim bir dakika. Sıkıştım. At skill yok ya.
At skillimiz yok. Atı da halletmemiz lazım bu arada arkadaşlar. Atımızı şimdi şehre inince zırhlı atımızı alırıp asker ata başlamamız lazım. Zodya'a gitmeden at skillimiz olması lazım. Bir de altı yediye tamlık getirebileceğim şey, altı yediye düşüş getirebileceğim bir zırh var mı diye düşünüyorum. O da bizim için bir sıkıntı. Bu arada ölüyorum bunlara. Ben niye kaç vuruyor bunlar bana? Lordları kesemiyoruz ya bir türlü. Biriktiler. Beni öldürüyorlar şu an. Ama ben de onları öldürüyorum bir yandan. Razo'ya bir damage'imizi göstereyim arkadaşlar. Sonra kestikten sonra geleceğim. Ee, şu an çar, yani çar Razo'ya göre ayarlamadık. Hani Kivi kardeşim dedi hani benim güç iyi. Hani sende level var. Yapalım tarzı bir şey olunca e, girdik. Şöyle bakalım. E, bekçimiz var. İnşallah öldürmez. Kaç vuruyoruz? Bir on bir K vur gördüm ama o Razo'ya değildir herhalde. Şöyle bir tıklayalım Razo'ya. Neredesin oğlum Razo? Heh. O canı inmiş bile. Yok inmemiş. Ne oldu oğlum, bir canı az gözüktü. yedi falan vuruyoruz. sekiz vurduk. Bir delici geldi herhalde orada. sekiz mekiz. Ölmezsek zaten rahatlıkla hallederiz. yüz sekiz level, yüz ikiyiz. Zehir kanama atamayacağız.
Benim hasarda benim hasarda dokuz dokuz K benim de çok hızlı keseriz.
Sen ne kadar vuruyorsun? dokuz vuruyorsun sen de. Aynen.
Aynen.
Çok zehir kanama.
Bitti benim. On- on- bak on beş dakikada full bitirdik Razo'ları.
Razo on beş dakika mı sürdü?
beş dakika
Ama şey çarkta şey de çok kolay yaptık. Matı ya. Onun da etkisi oldu herhalde bir tık. Onlar da çok kolay yaptık. Yani o da bir gerçek yani.
olsun ya. Minimum, minimum malzemeyle bak hiçbir şeyde S T R vesaire bir şey yok.
Evet, evet, evet.
Cennet
Evet. Benim senin ver senin verdiğin itemlere falan baksana, artı altı bambu ayakkabım var.
on beş dakika çok iyi.
Düz artı altı bambu ayakkabı.
Evet, evet. Kritik bile yok.
Aa, kırmızı parça attı.
Aha kırmızı parça. Oo güzel.
Oo, direkt para ha o değil mi? Bütün sandıklar niye bana atmış?
Çok güzel.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz sanırım reisim.
Güzel güzel. Topla topla.
Bir dice patlatacağız gibi gözüküyor.
Yani
Tekrar sayayım ben ama.
aç. Bir şey söyle.
Ee,
Bir sandığı aç. Diğerle onu kırışalım ne çıkıyorsa.
nasıl? Bunu kırışalım ya. Sen satımını yap.
Hayır bak ben sana şunu şunu vereyim. Tamam mı? Sen geç paylaştır, paylaştırırsın bize.
Ha, bir yer senin bir yer bizim mi olsun?
Kaç kaçta. Bir,
Benim mi olsun?
aynen bir aç bakalım bir sağ sol. Bir tanesini de ortaya koy.
Tamam.
Ne çıkarsa ikimiz kırış.
Aynen. Tamam. Sol mu sağ mı? Hangi tarafı seçiyorsun?
Hadi ben sağ seçeyim.
Hadi sen sağ seçtin. Ben de solu seçeyim o zaman. Ee, benden başlıyoruz. Çöp. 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 Alev taşı para eder mi? Çöp herhalde. Aha dur. Oyun dışarı attı.
Dursun.
Dursun, alev taşı bir şey, bir şey arıyordu sanki.
Dur. Dur.
Ee, buradan biz ne istiyoruz? Titan ve yumurta istiyoruz değil mi her şeyden çok? Ben devam ediyorum.
Yumurta, yumurta, kemer, kemer.
Benim. Benimkilere devam ediyorum. Çöp, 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 çöp. Aa, Titan çıkardım. Titan çıkardım ben bir tane.
Güzel.
Bu Titan'ı zaten Zodyaklık Titan yapacağım.
Çok iyi.
on beş blok. Bu şeylik Titan, bir Titan daha yapmam lazımdı. İyi oldu. Alev çıktı bir de. Oğlum alev de çıkardım. Kanka benim sandık iyi ki sa- sağ seçmişim ya. Aslan kılıcı. Şimdi senin taraftayım, başlıyorum. Zehir. Bakıyorum ortuna. Altı ort. Işık. Çelik. Mutluluk artı dört. Bir buçuk hem. Gizemli ışık. Takım. Gümüş kenet. Siyah çelik. Altın iplik. Karanlığın sandığın çıktı bir de. Cesur pet kitabı. Zehir kılıcı bir daha. Zehir kılıcın peki kaç ort? dört efsun. Ortadaki de senin olsun. Bana iyi çıktı. Kara büyü zırhı. Çakram. Kırmızı iksir. Reisim senin sandıklar çok zayıf çıktı. Şuradan peki bu karanlığın sandığından bir şey çıkarmadın mı bir anda?
Zor. Cennet bilezik artı beş.
Ama sen de şeyde Jotun'da Titan Diox çıkardın. Biz de orada baş çıkardıydık.
Evet evet.
He, dengelet, dengelet.
Güzel güzel.
Arkadaşlar biz böyle farmlayacağız biraz.
Güzel.
Jotun Razo, Jotun Razo falan filan böyle döneceğiz. Şimdi çarım biraz işlemlerini halledeyim. Jotun'umuzu gelene kadar sonra da Jotun Razo bir tur daha yaparız. Dostlar atımızı da alalım. At kitabım herhalde hazırdır. Nerede hocam? At kitabım hazır mı? Atı geliştir. Ee, evet atımızı geliştirdik. Buradan bize biliyorsunuz Dex bilmem ne, Vırstırt, Otbok bir şeyler veriyor. Atı askerde yapmamız lazım. Ee, tabi asker görevi daha zor. Çonk'la Bo, bir de ikinci köyde hile falan var. Ee, bakalım onu yapacağız. Envanteri bir temizleyeyim önce. Dostlar Bo'yu hallettik. Seyis'e geldik. Bakalım. Bo'dan başlıyoruz. Bu niye olmadı? Çünkü at yemi kazandığımı almam lazım. At yemini de yaptım da arkadaşlar. Hadi bakalım eğitim sonuçları. Bo'ya tek attık arkadaşlar. Bir de Çonk var.
Ee, Chong bizim buranın Chong'unu bir kontrol edeyim. Hileler ne durumda? Ee, hileler yoksa kırmızıda bir kardeşim halim Chong'lar iyi durumda dedi. Ee, kırmızıyı bir kontrol edelim. Burada E T P'ciler mi var anlamadım. Çok okçu falan var. Ama bir hani genel slotu kesip toplayan bir şeyler yok gibi duruyor. En kötü kırmızıya gidebiliriz burada çok göremezsek. Arkadaşlar şimdi ekip arkadaşım geldi. Jotun first almışız diye. Jotun almışız arkadaşlar. Biz öyle Jotun labali kesim yaptık. Herhalde bitmiştir Jotun falan dedik. Jotun öyle labali yap yaptık. Çonk arıyorum bu arada. Geldi D C kanka dedi Jotun gelmiş dedi. First dedi bir şeyler dedi. Nazar dedi. Hemen dedi nazar gelmiş. Jotun'u da almışız. Lan bir de şimdi Razo geliyormuş bir yandan. <laughs> Arkadaşlar Chonk da bitti. Chonk biraz daha uzun sürdü. Canım seysim lütfen. Güzeller güzelim. Yapma. Yapma. Çok uzun sürüyor. Yapma. O gibi bu da bitseydi keşke. Dostlar kırmızıya geldim. Bir tık daha iyi gibi kırmızı. İnşallah geçecek Allah'ın izniyle. Ya yapma oğlum ya. Güzel oyunum. Yapma lütfen, bize zulüm etme güzel oyunum. Canım oyunum zulüm etme ya. Kırmızıya geldik, en azından bir tık daha rahat gibi. İnşallah hani Chong'u halletsek e, önümüz biraz rahatlayacak. Çöl haydutu kalıyor bir tek. E, iki oldu Chong. Lütfen üçte en azından. Dostlar Chong bitti. Bundan sonraki görevleri çok göstermiyorum. Chong'u da beşinci de bitirdik. Bundan sonra gerisi yani yokuş aşağı tarzı. E, devam edelim yolumuza. E, bir çöl haydutunu bitirince de söylerim. Haber veririm size. Dostlar e, meleği yapan bir kardeşimizden de bir kask geldi. Kurt kaskı yüz level. Bunu da tabi adam edeceğiz. Bu da bu süreçte çok iyi oldu. Bu kardeşime de teşekkür ediyorum. Meleğe başlamışlar. Maşallah. Arkadaşlar Jotun'umuzun ikinci turuna girdik. yüz level kaskımızla Titan'ımızla bir yerden halledelim bir yandan. Orada boş durmayalım. Hem size content de düşündüm arada. Kaska isteğimiz şimşek arkadaşlar. Aslında on beş şimşek on beş rüzgar çok iyi olur. Çünkü iki kısımda saldırı hızı yarı büyü. Tamam elit ama oranları tabii dandik. Ee, Titan'dan, Titan'dan da isteğimiz on beş blok sersem.
Ateş lazım ateş.
Heh, hoş geldin Titan'ım. Vallahi tam ağzımdan çıktıydı. Hoş geldin Titan'ım. Hoş geldin güzel Titan'ım. Titan hazır arkadaşlar. Tam ağzımdan çıktı vallahi geldi efsunumuz. Ee, bir yandan da tabii Jotun slotları gelirse onları da görelim. Buna da on beş şimşek arıyoruz. Çok bir fantazi bir şey aramıyoruz efendim. Bunun da efsunlarını atalım. Jotun'umuz da bir yandan gördüğünüz gibi kesilmek üzere. Biz tabii kesemiyoruz. Ya denemedim daha doğrusu. Kask gelmedi, yeterlidir. Jotun sandığını açarken birazcık daha efsun atarız. Titan hazır en azından. Dostlar yine Jotun'u attık. Diceleri attık. Diceler de bizi üzdüler ya. Nereden gösterebilirim ben onu? Sohbet satırı. Neyse işte düşük dice attık. Orada kaybettik yani maalesef. Heh, burada gözüküyormuş. Ben on attım ya direkt. Herkes bakın nasıl yüksek attı. Neyse olsun. Ee, ders kitabı, tecrübe, sarı yay, kitap güçleme, bıçak, eldiven, kırmızı kumaş, zümrüt, yakut.
Abi keşke yapmasaydım Jotun'u hiç ya. Yani iki tane Jotun yaptık. Hani bu kadar olmaz ki ya. Berbat. Berbat. Dostlar bari kaskı halledelim. Kaska bir çift element belki moralimizi yerine getirir. Ne oldu? Niye değişmedi? Ne oldu la? Oyun mu gitti? Alo? Oyun gitti. Bir şey oldu ha. Ha yanlış atıyormuşum. E, yo, iki tane Efsun attık vallahi. Ne gitti bilmiyoruz. İki tane attı bak. Durdu durdu iki tane attı. Laglamış. Ee, ne gitti bilmiyoruz. Arada bir Efsun'umuz gitti. Hadi oğlum on beş şimşeğim ver de gideyim artık. on beş şimşeğim ver de gideyim. Bak zaten iki Jotun turundan yüzümüze tükürdün. Moralimiz bozuk. Bir on beş şimşeğimizi ver. Gidelim abi. Hadi. Rüzgar. on yarı on rüzgar on şeytan. Oğlum güzel aslında da başka kaskım yok ki şu an benim. Bunu zodyaklık şimşek yapmak zorundayım. Biraz kötü oldu bunu bozmak. Ya belki bozmayabilirdim onu hani V S'lik on yarı. Ama on yarı on, on büyüydü değil mi? Yok değil. on şeytandı. Yok çöp çöp tamam. Rüzgar ateş geldi. Şimşek rüzgar istiyoruz. Bizim için en mükemmel olan şimşek rüzgar olur. Rüzgar geldi tek başına. Ateş geldi. Şimşek arıyoruz ya. Tabii ki diğer ürünler geliyor arkadaşlar. Diğer ürünler geliyor. on şimşek. Ee, burada hiçbir şey yok. altı şimşek. on ateş. Ben bunu getirip geleyim. Dostlar ikinci turunda razosunu kestik. Yani bir ikişer jotun ikişer razo tükürdük. Bu razoları satacağım. İyi para ediyor. Ee, yine Kiwi Kardom'la hallettik zaten. Zodiac'tan beri beraberiz. Ee, yine onunla hallettik. Bu sefer satacağım çünkü biraz yank lazım. Biraz simya atmak istiyorum. Simya için yank gerekli yani. Dostlar Hydra denemesindeyiz. Hydra'ya davet geldi. Hydra'ya çağrıldık. Bakalım ilk Hydra denemesi. Tabi biraz zor bir şey. Orhan'ımdan da abonelik geldi. Ne demek? Sizi de Twitch'e e, bekliyoruz demek. Arkadaşlar sizi de Twitch'e bekliyoruz demek. E, bakalım hani zor gözüküyor. Hydra kolay değil. Bu sunucuda e, zor bir şey. Hani bu bir gerçek. Damage'imiz falan da zaten kötü. E, bir tık ayarlayabildiğimiz kadar ayarladık. E, şu itemi gösterebilirim size. Bunu hallettik arkadaşlar. Şimşek rüzgar geldi. Artı sekiz oldu. Hani e, böyle bir her şeye uğraşmaya çalıştığımız için tam yetişemiyoruz. Bu artı sekiz oldu bunun. Hani böyle bir güzel bir haberi var. E, Efsun da güzel geldi. Rüzgar da var. Bizi en azından ormanda da tutacak. E, tek itemle iki işi hallettik gibi gözüküyor. O tatlı oldu. E, slotları bile bayağı kötü kesiyoruz. E, bunu bir de hani kafada da gösteririm size. İnşallah hallederiz. Dostlar ilk kafayı kestik. Bir hasar da göstereyim. Biraz da D C'deyiz şimdi. Fokus olmaya çalışıyoruz. Ee, Samet Hüseyin abi falan gibi yayından, YouTube'dan, Twitch'ten yine bildiğiniz isimler de var. Onlarla birlikte yapıyoruz. Şöyle damage'i yine bir göstereyim dedim. Yaşamı zaten bol bol basıyorum sürekli. Enerjim yok şu an. Ben bir de buraya böyle son anda bir aceleyle geldik. Yani öyle bir durum da var. Civit kurtumuzu verelim. Saldırı hızı. Kırmızı kurtumuz açık. Çok yüksek bir damage açam atamıyoruz tabii. Mütevazi bir damage'imiz var da. Ne ninjalar var.
Ninjaların hatırına hani yapılır mı tadındayız. Şöyle göstereyim size, direğin canı bu seviyede. Ee, direkt canı da kesilir gibi duruyor inşallah bu tur. Civitimizi verelim. Saldırı hızımızı. Ee, inşallah olumlu bir haberle geleceğiz. Dostlar kesildi. Hayırlı uğurlu olsun. Ee, çok son kısımlar bayağı stresliydi. Çözme falan atıyor, her şeyi atıyor. Ee, ama buradan da e, şeyi de aldık. Hydra First'ünü de aldık. Buradan da Aura geldi. Aura tabii çok büyük rahatlık çünkü e, Titan kalkanımızı kafamıza göre efsunlayacağız. Bunu şimdi arkadaşlar bu getirdiğimiz Titan'ı sersem on beş blok olduğu için e, o sersem on beş bloğu çok iyi bir fiyata satabiliriz. Aurası olmayan e, birine. Bizim de auramız olduğu için biz de daha güzel bir Titan yapabiliriz. Mükemmel oldu yani bizim için. E, bu bir tatlılık oldu. Sen de aman daha dokunmayalım çünkü ninjaların çok emeği var. Hani işi yapanlar ninja daha çok. Onlar açsın yani. Zodiac son bir saat on dakika gibi bir süremiz var arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde atı atıp halledip bir de Miko elması halletmem lazım. Lütfen çöl haydutuna tek atalım. Lütfen lütfen. Başarısız, bu inanılmaz kötü oldu. İnanılmaz kötü oldu. Başarısız demesi. Dostlar round ikideyiz.
Benim hiç sıkıntı olmadı.
Geldik Seyis'e. Pardon kanka. Ee, Seyis'e geldik. Abi yine başarısız. Yine başarısız. Çünkü acelem var değil mi? Çünkü acelem var. O yüzden yine başarısız. Bunu ben yapıp geleyim abi.
Pat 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 pat.
Dostlar bir sonraki turda çöl haydutumuz bitti. Ee, devam ediyoruz şimdi. Buz golemine geçeceğiz. Buralar zaten son demler. E, hamdolsun çok şükür. Dostlar ödüller geldi. Aura giysisi, altmış günlük kahramanlık, gördüğünüz gibi ışınlanma yüzüğü, aura maura, bayağı güzel bir loot geldi. Ee, mükemmel. Atışımız bitti arkadaşlar çok şükür. Yani at bayağı sancılı bir süreç oldu ama atın işini bitirdik. Ee, neydi şimdi bu? Hallettim ben bunu. Seyis'e geri dön. Seyis'e sonucu söyleyelim. Sınav sonucu. Ee, asker at için bekle. Asker at için bekle ama arkadaşlar burada skill atılabiliyor. Bakın at üzerinde savaş. Ee, şöyle veriyoruz. Beklemeden artık at skill'i atabiliyoruz. Bu da bizim için çok tatlı oldu. At skill'imiz geldi. Zodiac için önemli. Hemen şimdi C H dörtteyim zaten. Uğurlu C H'mdeyim. Hemen diğer işe başlıyoruz. Simya. Valla dostlar süremiz şu an Zodiac yirmi dakika falan kaldığı için hiç güzel alamadım koru. Yani içime sinen bir koru alışverişi yapamadım. Hani onu söyleyeyim ama yani ne olur artık bilmiyorum. Çok zor gözüküyor açıkçası. Hani kolay gözükmüyor ama hani olursa güzel olur diyebiliriz. Olursa tatlı olur diyebiliriz. Bakacağız. Bu kadar antika çıktı. Hani çok bir zaten simya almadım yani o kadar aşırı bir koru almadım. Antikalar çıkan antikalar da bunlar. Ee, simyalar pahalandı. Paranın değeri düştü biraz. Meleği yapmaya başladılar. Bu arada çok yanıyor. Yani çok kötü gidiyoruz şu an. Ee, hiç iki tane arka arkaya hiç geçmedi herhalde diye düşünüyorum. Efsolarımız ne durumda? Yani elmasta umudumuz var ama hadi elmas sona bırakayım. bir de sıfır.
ikide sıfır. Abi elmas da yanmasın. Elmas geçti. En önemlisi elmas da arkadaşlar. Onu belirteyim. Ee, Yeşim ne yapıyor? Yeşim de yanıyor. Yakut zaten. Yakut S Terör Sav gelmiş. Şimdi kritik yer bura. Yani buranın gelmesi lazım. Direkt yandı arkadaşlar. Yani bütün sekiz dokuz K'lık emek çöpe gitti. Direkt yandı, bizi yolladı. Ee, sürem de az var. Yani kor alırım, para da az var. Ee, böyle bir item yapmış Kerem. Yani Kerem'in itemi Zodiac için bize verecek arkadaşlar. Çarı mümkün olduğunca toparlamaya çalışıyoruz. Titan sersem bloğunu getirmiştik biliyorsunuz. Artı altı. sekiz kolyemiz var. Ee, zeka setini de ayarlayamadım henüz. Ee, bu haliyle artık ne olacaksa. Dostlar mesaimiz başladı. Bugün günlerden Zodiac mesaisi beş kesici çar üç yan çar olarak geldik. Ee, toplamda insanların beş ana payı var arkadaşlar. sekiz payı beşe bölecek şeklinde yapıyoruz. Herkes ana çarı kendisinin. Ee, inşallah güzel, hızlı, e, keyifli bir ekip kurmaya çalıştık. Çok mentalimizi patlatmadan güzel güzel yapacağız. Düşüş sorunumuzu çözemedik ama tatlı bir damage'imiz var arkadaşlar. <clears throat> Şu an bütün ürünlerim bu boss'ta basılı değil. Çünkü boss o kadar önemli boss değil ama altı dokuz yüz falan gibi yedi K'ya yakın bir hasar vuruyoruz. Ee, cennet kolyemiz var. Acil durumlarda, hasar gerektiği durumlarda o tarz takıldık. Kostümlerim dandik olduğu için cennet kolyeye geçmedim. İnşallah güzel güzel yaparız. Ee, sandıklarda buluşuruz.
Bir de bir dal bakalım. Bir Ali seni de deneyelim Mos'ta birazdan.
Tamam kanka, ben de dedim. İlk turun sonundan merhabalar arkadaşlar. Boss'umuza geldik. Topumuzu patlatacağız. Topumuzun süresini takip edeceğiz. Bir yandan da boss'u da bir kesmeyi deneyeceğiz. Ben de birazdan deneyeceğim bekçinin de fay katkısıyla.
Ali de şu an deneyebilirsin istersen.
Topu toptan sonra gitmeyeyim mi Ömer'im?
Şu an dene. Biz keseriz topu. Şu an kivi geldi ya yanımıza.
Tamam. Dene diyorlar. Biz bir hazırlıklarımızı yapalım arkadaşlar. Biz de bir, ben de bir denemek istiyorum açıkçası. Şöyle bir gidelim. Ee, kolyemizi tabii takalım. Onu atlamayalım. Yani sadece bekçimiz var.
Gelin topa. Siz de.
sekiz beş yüz gibi güzel bir hasar vuruyoruz. Delicimiz de yüksek. Hemen hemen her vurduğum giriyor. Ama bana döndü. Bakalım yaşam yetecek mi? Yaşam yetti. Ee, o hayvan gibi vuruyorum. Vallahi hayvan gibi vuruyorum. Neredeyse bak bir on yaşamda iki, bu deep skill öldürür. Deep skill öldürüyor evet. Kivi sanki ölmedi gibi deep skill'le.
Evet, bu bir şey söyleyeyim mi?
Ama çok sağlam vurdum yani.
Bu skill öldürür.
Şimdi e, Ali'm sen kes metinleri.
Dostlar.
Ya da he tamam okey.
İlk, ilk tur sen kes kanka, senin gurmelik var.
Kankam sen son kata kadar e, kaydını al, konuş, konuşarak kes.
Sıkıntı yok.
Ben bakıyorum buradan beklere.
A, turumuzu hallettik arkadaşlar. otuz beşteyiz. Yani ritmimiz güzel. Bir üç tane fıra verdik ama birazcık daha birbirimize alışma safhaları olduğu için tam koordine olamadık. Yani zorluksal bir sıkıntı değil, daha çok koordinasyonsal bir sıkıntı vardı. Yani onu da belirteyim. E, koordineyi de bir sonraki turlarda daha rahat yapacağız. Ben size beş sandık olduğumda geleceğim. beş beş şeklinde yapalım. üç tane daha çarımız da olacak. O ayrı çarlarda bir şey çıkarsa, çünkü o çarlarda çıkan pay sekiz pay olacak. E, onları bölüşme işleminde size göstereceğim. Yani oradan çıkan bir şey olursa göstereceğim size. Tüccara gitmeye çalışıyoruz. Şimdi burada da şeyler var. Bir şeyler var. Tüccara girersek ben size gösteririm. Arkadaşlar ilk tüccarımızı bulduk.
Bir baş.
İlk tüccarımız için ilk heyecan. Ee, burada da üç tane şeyimiz var.
Abi herkes prizmi alabilir.
Herkes zaman.
Zımbırtımız var üç tane. Prizmalarımızı alalım arkadaşlar. Prizmalarımızı unutmayalım. Ee, gerçekten prizma sıkıntısı çekiyoruz. Lütfen teşekkürler. Prizmalarımızı almayı unutmayalım.
E, bilmeyen varsa diye söylüyorum. İlk e, on üçlüyü alıyorsunuz komple. O kadar.
Arkadaşlar bu hayvan sembolleri alınır.
Ee, peki
Hayvan sembolleri alınır.
şimdi şey soracağım.
Küre parçanı ne?
Bu bilgiyi de verelim.
Yan çarı nasıl yapacağız?
Arkadaşlar ekibimizin nade parçalarından Umut Nuri duosunun şu an dört sandığı açılacak. Duolardan biri uyumaya gidiyor. Görmek istedi. Bakalım inşallah güzel bir şeyler alırız. Çok şahane olur. Ee, hadi bakalım. Umutluyuz. Kuşak başladı. Kuşak devam ediyor. Kuşak devam ediyor. Tatsız oldu. Ama Umut'um da moralini bozmasın. Hala üç tane çarımız daha var. Oradaki paylarımız da bölünecek, pay edilecek beş çara. Bu moral bozulacak bir şey yok.
Ve sandık vakasına devam ediyoruz.
Dostlar e, bu da mesela ortak paylarımızdan biri. Bunu da size göstermek istedim. Şu an burası beşe bölünecek şekilde e, çıkıyor. Bütün ekibimiz sevinecek yani buraya bir şey çıktığı senaryoda. Şöyle bakalım. Kuşak devam yolundayız hala.
Of güzel.
Yelpaze!
Yelpaze geldi.
Yelpaze! Yani en kötüsü geldi ya. <laughs> Yelpaze neyse belki e, satarız birilerine. Silahtır diyelim de en kötüsü mü?
Olaklar.
beş fonu var mıdır?
Yani en... Alim bence vardır bu arada.
Bence de vardır bu arada.
Gider ya.
Yok çünkü.
Haklı.
yüz beş
Ali.
Bence var var.
şaman var mı? Tamam. Birer von üyelerimize geldi diyelim mi?
yüz beş yok daha ama yüz var. Yarına yüz beş olur.
Ali.
Hadi bakalım. Dostlar bir diğer ortak payımız olan Akbey çarındayız. Bir yelpazemiz oldu. Onu tabi satmaya çalışacağız. Ee, satmaya çalışacağız onu. Hadi bakalım. Buradan bir şeyler gelecek mi? Ee, kuşak başlangıcı herhalde banko bizim ilk de de kuşak çıkacak herhalde. Dönüşüm küresi. Şampiyon olduk mu hava atarız. Ve mavi iksir. Ee, ortak paylarımız sadece hala bir tek yelpazemiz var. Dostlar diğer ortak paydayız. Ee, ekibimizin beş hatası biliyorsunuz. üç tane yan çarımız var. Diğerindeyiz. Ömer kardeşim.
Kanka sandıkları tek tek açsana ya.
Yani zor, yay çıkarma taktiğini de göstermek istiyorum bu arada.
Yay çıkarma taktiğini de arkadaşlar yıllar biliyorsunuz biz de böyle açarız zaten.
Evet.
Ee, zırhını çıkartmış.
Ay.
Neyin zodyak zırhı ona da bakalım. Lycan.
Lycan.
Oy çok iyi.
<laughs> Hiçbir işe yaramaz.
Çok iyi.
Aa, V S'lik katman var burada.
Ee,
Bilemedim.
Evet.
Bilemedim. Yani sönük. Dostlar bizim sandıklarda geçiyoruz. beş sandıkta açacağımı söylemiştim. beş turumuzu bitirdik. Maalesef bir tüccar bulabildiğimiz için sanduka sayımız çok yüksek değil. Bu envanterleri bu şekilde ayarladım. Eğer büyük bir ürün çıkarsa buramıza gelecek. Bakalım bismillah diyorum. Şöyle birinciyi açtım. Buraya gelmedi arkadaşlar. Yay, kılıç, bıçak o tarz bir şey değil. İkinciyi açtım. Yine buraya gelmedi arkadaşlar. Ön sayfaya şey gelebilir sadece. Pençe ve hançer gelebilir. Şurada bir Diyelim. Maalesef yine gelmedi. İki tane kaldı. Umarım biz de güzel bir şeyler alırız. Bir tane daha açtım. Yine gelmedi dostlar maalesef. Sonuncuyu açıyorum. Hadi abi bir de bize de güzel bir şey ya. Sonuncu da gelmedi arkadaşlar. Ben diyorum ki üç kuşak, bir dönüşüm küresi, bir yeşil iksir diyorum. Bir de bir şey yok. Ee, üç kuşak da değil arkadaşlar. iki kuşak, üç pot. Şey, şarap gelmiş. Ee, kötü bir açım tabii. Maalesef. Arkadaşlar bir tüccar daha bulduk sonunda. altı turda ikinci tüccarımız oldu. Allah'ıma hamdolsun diyelim. Ee, yine alışverişlerimizi gerçekleştireceğiz. Sandıklarımız beş olduktan sonra, bütün ekibimizin sandıkları beş olduktan sonra toplu bir açım gelecek arkadaşlar size. Ve bütün çıkan ürünler bütün ekibimizin ortak ürünü olarak değerlendirilecek. Ee, o şekilde istediler. Ben de hay hay dedim yani. Ben aslında herkesin kendi şansı olması gerektiğini düşünüyordum ama bu şekilde olmasının daha doğru olacağını değerlendirdiler. Ben de hay hay dedim. Buradan kırmızı sandukalarımızı yine kırmızı olacakları alalım. Dirilişimiz kaç kalmış? yüz yetmiş beş. O bizi götürür, bir tur daha buluruz herhalde eşek değilsek diye düşünüyorum. Animasfer de alalım. Ee, çünkü şey, bekçi almayayım. altmış dokuz hep vermeyeyim. Bunu bir tane alabiliyorum. Bunu yükleyeyim. Ee, bu beni götürür. Aynen. Onu da hallettik. Güzel. Bekletiyorum. Yine beş olduğunda bütün ekibini açacağız. Yani kırk sandık açacağız. Dostlar biraz yorulduk. Gördüğünüz gibi güneş doğdu. on ikiden beri yapmaya çalışıyoruz bir şekilde. Bundan öncesinde de hep koşturmacaydı bütün gün. Level'ı ayarlayalım, atı halledelim, odur budur derken. Paydos kararı verdik. Bugün zaten bakım var. Son size, son kalanları açacağız. Çok tur yapamadık. Bir elektrik, internet, şaman atma gibi sorunlar yaşadık. İkişer sandıklarımız var hemen hemen çoğu çarımızda. Bakalım inşallah. Bütün paylar ortak arkadaşlar şu an. Bu çıkan ürün direkt beşe bölünecek ve ona göre hesaplanacak. Hadi bakalım. Mavi iksir iki yüzlü geldi. Dönüşüm küresi geldi arkadaşlar bu çarımız. Pas geçiyor. Evet, ikinci çarımızdayız arkadaşlar.
Hazır mıyız?
Ömerciğim nasıl istiyorsan açabilirsin. Dediğim gibi her şey ortak arkadaşlar.
Allah bunu yapacağım.
Ee, bakalım. Soğutma iksiri ve e, kuşak geldi. Ee, yine ikide sıfır dediğimiz durumdayız. Var mı başka hocam? Kerem Bey.
Açıyorum.
Dur, Kerem Bey açmış. Kerem'i alalım. Kerem dostumuzdayız şu an. Kerem dostumuz açıyor. Z bandı ve Zodyak diye yazınca bir an heyecanlandım. İki tane Zodyak kurt zırhı çıkarttık. Atma yere kurt yine dursun. Belki V S'lik yaparız. İki tane zırh olarak da Zodyak zırhı çıkarttık. Kurt zırhı. Belki V S'lik katmanda bir ihtimal kullanabiliriz. Diğer çarımıza geçti. E burada da iki tane var. Bir silah alıp inşallah kapanışı keyifli yapmak istiyoruz. Hayırlısı olsun. Z bandı ve saldırı iksiri. Şu ana kadar sekizde sıfır sanırım. Çok güvendiğim bir çar. Akbey çarı. İnşallah bir şeyler alabiliriz. E, Oldukça enerji tükettiğimiz bir
Var yay var bu sandıkta. His var.
oldukça enerji tükettiğimiz bir şey oldu. Maraton oldu bir tık. Kuşakla başladık. Bakalım ikincisine gelecek. Şarap geldi ikincisi de. Ramazan Ramazan. Tövbe tövbe bismillah. Bizden önceki herhalde son çar arkadaşlar. Yayımızı çıkaran çar. İnşallah yine e, bize sürprizini, güzelliğini yapar. Z bandı e, ve de bakalım Yin band geldi arkadaşlar. Galiba bir tek bizim sandıklarımız kaldı. Bakalım onlara da. Dostlar bize kaldı ihale. Bakalım. Ben yine bakmayarak açmak istiyorum. Yani bu da böyle bir sayfa bire orak gelirse bir tek sayfa ikiye gelir. Başka bir şey sayfa ikiye gelmez. Buraya bir şey gelmedi. Buraya bir şey gelmedi. Bakalım bismillah diyelim bakalım. Evet, bize de bir kuşak ve e, iki yüzlü pot gelmiş arkadaşlar. Sönük bir şey oldu. on altı sandık açtık sanırım. sekiz kere iki on altı. Bir şey çıkmadı. Toplamda bugün yedi sekiz turdan, yani sekiz altmış dört ya da elli altı ya da bilmiyorum hangisi ikisinden biri sandık sayısından bir ay bir yelpaze alabildik sadece ama or görmeyeceğimiz bir sanduka sayımız var. üç tane de ortak çarımızınkini bölüşeceğiz. Bir şekilde e, halletmeye çalışacağız. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Buraya kadar gelenlere bir beğeni, bir abonelik yazar. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın.